Ananı 3 tane var burada.
Onun 3 tane var burada. Neyse.
Kaç?
Burası eski yer. Ve burada şurada şurada sizlerle birlikte Sonic bulduk şimdiden bir tane.
Ya
Sonic arayacağız büyük ihtimal. Ve bir tane Sonic alıyorum. Neyse tamam aldık sayalım. Gidiyoruz. Şuraya çıkmayı boş ver. Ben öyle boş vermeyi çok seven bir adamım. O ne? Bak zıplatma bir şey diyor. Ya o tarafa mı zıplatıyorsun?
evet, sadece yukarıya zıplatıyorlar.
Tamam. Neyse yukarıyı da boş. Yukarıya çıkmak zorundayız. Ve oyun acayip çok donuyor.
Ananı 3 tane var burada.
Onun 3 tane var burada. Neyse.
Kaç?
Burası eski yer. Ve burada şurada hangi?
Ya Rara mı geldi?
Burası hangi bu? Ya bu ne ya? Ananı ya. Yeşiltepe. Yeşiltepe dedim, çıktım oradan. Bu ne? Neyse biz buradan yürüyelim. Ananı bu ne?
Ananı.
<laughs>
Bu nasıl bir yer ya? Aa bak, Sonic oyunu yeri.
Tüh. Tüh. De Sonic. Burası Sonic oyunu mu?
Evet, Sonic oyunu yeri.
Aha iyi. Olmuştur.
Çünkü onun çiçekli.
Yeşiltepe. En baştan. Ölmemeliyiz. Ölürsek orada hapsoluyoruz. Anladın mı? Hiçbir şeye çarpmamalıyız.
Evet.
Yani ölmemeliyiz. Avuçların içinde dünya kesin gideceğiz. Bak gideceğiz şimdi. Avuçların içine. Gördün mü? Ölmemeliyiz.
Evet, sadece çarpmamalıyız.
Avuçların içi ama çok hızlı ve çok hızlı.
Yani
Onun için zor. Yavaş o zaman ama bit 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 bit.
oralarda yavaş ol.
Hiç ölmedim. Gitmememiz lazım. Evet gitmedik. Tam da falan. Tam da düşündüğüm gibi. Ve zıplayamıyorum. Ve benim zıplayışım yere doğru. Bu çok. Hiçbir şey çarpmamalıyız arkadaşlar. Ve yoksa en baştan. Vış, vış, vış. Sonic. Aa burası. Oda. Ölmedim ki. Hile değil mi bu?
Öldüm.
Aa, nasıl öldüm?
Değdiğini gördüm.
Üf, ben en iyisi koşayım arkadaşlar buradan. Çek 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 çek. Dur şu adamla yarış yapalım. Ölsene adam.
O adamla yarışmamalısın.
Üf, delireceğim ya. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamayacağım abi. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Dur. Ma. Abi. Ananı ya çok zor. Ananı. Ananı ya. Ananı. Ananı. Teyze bir ananı desene.
Hayır.
Hadi benim için.
Hayır.
Ananı de ananı. Hadi diyordun ya.
Hayır.
Ananı. Ananı bu ne?
Kule. İnsan kulesi.
Ananı. Ananı satayım. Biz burada kaldık yalnız beyler. Pardon. Bulunamadı. 3 tane bulduk. 43 tane var. Çok saçma.
Mr. Thor.
Ha biz bir de geri doğru gidelim. Niye hep ileri gidiyoruz ki? Avuçların içine. Vank vank vangi vangi dakili diyantu santi baş.
Sakın sakın bu işi.
Lucky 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 diyantu santi baş.
Bak geri orası.
Lucky lucky lucky. Lucky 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 diyantu santi baş. Lucky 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 diyantu santi baş. Lucky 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 diyantu. Lucky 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 diyantu santi.
Boş.
Lucky lucky.
Tuş.
Lucky lucky lucky. Bir tane daha bulduk mu? 3 tane hayır. Daha 40 tane var. Lucky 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 diyantu santi baş. Neyse. Biz en iyisi bu yoldan artık. Bu yoldakileri de hepsini aldık ya arkadaşlar. Onun için biz bu sefer bu taraftan gidiyoruz. Çünkü o taraftan hiçbir şey olmuyor. Neyse gidiyoruz gidiyoruz. Ah, çarpma çarpma lan sana çarpma çarpma. Ay oradaki karakteri gördün mü?
Evet.
Onu alacağız. Çiçeğe çarptım ama ölmedim. Eski çocuk. Bir de çok kasıyor arkadaşlar ekran. Onun için biraz delirdim. Avuçların içine dünya dökelim. Vankı vankı vankı.
Çık bakayım.
Ananı. Desene ananı. Arkadaşlar çok gülüyor. Hadi ananı de. Ananı buradan başladık.
Evet. Ne var ki?
Ananı orada bir şey var. Ananı ne yapıyorsun?
Sonic.
Ne yapıyorsun Sonic?
Şifreyi çözmeye çalışıyor.
Şifre ne biliyor musun?
Ne?
Sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kısa yol.
Kısa.
Ananı.
Şuş.
Ananı.
Diye saçmaladık. Bence orası yalan.
Ananı yeşil. Ananı satayım.
Bence o yalan.
Ananı desene.
Ben
Beni seviyorsan ananı de. Arkadaş.
ananı.
<laughs> Teyze şaşırdığında ananı de, tamam mı? Şaşırdığında ananı de. Hii, de buradan başladık.
<laughs> Sadece güldüm ya.
Gülünce ne yap? Tek ne dersen ananı. Sen anacısın. Anacısın.
Arkadaşlar beni de özlemiş.
Evet.
Benimle konuşmayı. Bak orada da bir tane kişi.
Hadi onu almalıyız.
Ama
Aldık. Ananı satayım. Puşuk. Ananı. Ananı desene.
köprü.
Ananı. Ananı. Ananı de. Yoksa arkadaşları seviyorsan ananı de.
Ananı.
<laughs> Ama şöyle bak. Ananı.
Ananı.
Neyse. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine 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 kesne yine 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 Deniz Ali bir sussam.
Ne yapıyorsun?
Götürün. Neyse gidiyoruz gidiyoruz gidiyor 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 gidiyor. Hadi hadi yapma. Yapma. Hiç komik değilsin Deniz Ali. Kimse seninle oynamıyor. Evet devam ki. Gel gel gel. Gel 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 gel. Yürüyoruz ve artık Arkadaşlar gidemiyoruz ya. Ben bugün artık çıkış yapıyorum şöyle bir. Şu an dışarı çıkasım var. Ama size video çekiyorum. Bildiğiniz gibi ben sizden ay. Ya abi tamam. Bak başlayacağım. Lütfen. Şu anda beni sinirlendirme. Şurada videomuz bitti bitecek. Bari birazcık. Hani bir şeyler bulalım ya. Değil mi? 4 tane şey bulduk abi. 3 tane kaldı. 42, 4, 2, 7. 7 tane bulsak. Bak oradan ben atlıyorum arkadaşlar. Şahidimsiniz. Gördün, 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 gördün. Hepiniz gördünüz. Bakın gördün, gördün, gördün. Gördünüz. Herkes gördü. Yani herkes gördü. Sanki bir tek ben görmedim. Ben atlıyorum bakın şimdi. İzleyin. Bak orada Peki oradan buraya geliyorsan buradan zıplayınca orada hiçbir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Zıplayalım. Zıplasana. Zıpladı, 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 zıpladı. Ve buradan da geliyorsam ve ben çok mantık üretemediğim için abi görüşürüz diyeceğim artık size ya. Yoksa ben delireceğim arkadaşlar. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Bye bye demek için geç olduğunu biliyorum. Ama bye bye. Bu arada ya ben şunun adını bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazsana, bak şu kırmızı, bak şu kırmızılı erkek olan. Onun adını bilen varsa bir de şunu. Şu ve şunun adını yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.